Merhaba arkadaşlar. Bugün line konusuyla da ya da iki boyutlu modelleme konusuyla ilgili çok küçük bir iki detay anlatacağım. Böyle kafanızda biraz daha detaylansın ve şekillensin istiyorum. Özellikle daha sonra AutoCAD'den buraya dosya attığımızda daha otursun istiyorum. Max'e nasıl modellenmesiyle ilgili. Hatta line'larla ilgili göstermediğim ya da noktalarla ilgili göstermediğim bazı detaylar vardı. Onları da göstereyim istiyorum. Şimdi mesela line komutunu aldım. E, line komutuyla geldim, front ekranında şöyle bir obje çizdim diyelim ki. Şimdi bu objeyi çizdikten sonra e, tekrar modify'a geldim, vertex dedim. Noktaları seçip noktaların üzerinde sağ klik yapıp yumuşatabiliyorduk. Bunları göstermiştim. Bunun dışında noktaları seçiyorum. E, şuradan başlıklarımı küçülteyim. Geometri başlığının altında, bu arada iki noktayı aynı anda seçtim. Ee, şöyle geometri başlığından aşağıya doğru iniyorum. Fillet diye bir seçenek var. Fakat buradaki oklarla asla oynamıyorsunuz. Şöyle çalışıyor. Bakın iki noktayı seçtim. Fillet'ı tıkladım. Tıkladıktan sonra geldim. Bir tane noktanın üzerine, herhangi bir tanesinin üzerine parmağım mouse'a basılı. Parmağım mouse'tan çekmiyorum. Şöyle noktaları yumuşatabiliyorum ya da fillet özelliği verebiliyorum. Zaten AutoCAD'den biliyorsunuz bunu. Fillet özelliği verdikten sonra sağ klik yapıyorum. Bu özellikten çıktım. Geometriyi kapatabilirim. Rendering'e geleyim. Artık şöyle kalınlık verebilirim gibi. Bu fillet çok kullanılır. Zaten AutoCAD'de de sıklıkla kullanıyorsunuz. Örneğin tekrardan line'ı alayım. Şöyle tıklayayım. E, tıkladıktan sonra parmağım shift'e basılı ki şöyle orto etkisi yaratsın. Şöyle çizdim diyelim ki. Gelişi güzel çiziyorum. Örnek olsun zihninizde diye. E, çizdikten sonra geldim. Tekrardan vertex dedim. Mesela tuttum şöyle burayı seçtim. Parmağım C T R L'ye basılı. Burayı da seçtim. üç tane noktayı aldım. E, rendering başlığını kapattım. Geometri başlığına geldim. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum seçeneğimi. Fillet'ı görüyorum. Herhangi bir tane noktanın üzerine geliyorum. Parmağım mouse'a basılı. Şöyle yumuşatabilirim. Tabii rendering'den bunu biraz daha şu vaziyete getirebiliriz gibi. Hatta inceltmek istersem şu bölümü e, ne yapıyordum? Width özelliği vardı. Bunların üzerinde özellikle duruyorum ki çok işinize yarayacak diye. Bu length ve width'i mutlaka kullanıyor olun. Bir bu. İkincisi diyelim ki e, tabii ki bunları artık biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bu arada mesela rectangle'a da aynı şeyi yapabilirim. Mesela bir tane rectangle yaptım. E, bu rectangle'ın noktalarını göremiyordum. Görmek için üzerinde sağ klik yapıp Convert to Editable Spline diyorum. Dedikten sonra Vertex deyip mesela dört noktasını da seçip tekrar geometri başlığına gelip Fillet'tan şöyle yumuşatabilirim. Mesela örneğin bu burada kalsın. Arkaya doğru bundan bir tane kopyalayayım. Şu top ekranında. Şöyle. OK diyeyim. Hatta instance olmasın. Şöyle tekrardan kopyalıyorum. Copy olsun. Ee, arkadakine mesela geldim, dedim ki extrude. Extrude'a şöyle kalınlık verdim. Tuttum top ekranından bunu yerine yerleştirdim. Gibi. Bunları zaten ders içinde de yapmıştık benzerini. Ee, sildim bunları. Fillet konusu dediğim gibi önemli bir konu. Ee, bir başka konu spline ile ilgili. Yani biz hep vertexleri görüyoruz. Ee, örneğin bir tane line aldım. Line aldıktan sonra geldim. Ee, hatta bir tane rectangle yapayım. Bir şey daha anlatmış olayım. Rectangle'ı yaptıktan sonra geldim. Ee, şu çizgileri rendering'i kapatayım ki şöyle görün, modify'e gittim. Ee, şimdiki sağ klik yaptım üzerinde. Convert to Editable Spline dedim gene. Dedikten sonra istiyorum ki şuraya bir tane nokta koyayım. Buna çatı gibi yukarıya alayım. Bu noktayı koymak için gene geometri başlığında, geometri başlığındayım. Bu arada vertex seçili, yani noktalarla işim var. Ee, geometri başlığına geldim. Refine dedim. Refine dedikten sonra geldim şöyle orta tarafa. Zaten çizginin üstüne geldiğim zaman artı işareti çıkıyor. Tıkladım. Bir tane nokta koydum. Sağ klik refine özelliğinden çıktım. Seçtim mesela bu noktayı. Seçtikten sonra tuttum bu tarafa aldım. Bu arada böyle e, gidiyor. Aslında şöyle. Bu noktanın böyle gitmesinin temeli Bezier olması. E, üzerinde sağ klik yaptım noktayı seçtikten sonra. E, buradan Bezier Corner'mış. Mesela corner'a çeviriyorum noktayı. Bakın köşeli oldu. Hatta şuraları da seçeyim. Buralarda sağ klik. Buraları da corner dedim. Bakın şöyle çatı gibi oldu. Yani seçtim bütün noktaları. Sağ klik corner dedim. Bezier dersem şöyle yumuşak geçişli olacak. Tekrardan corner dedim ki bunlar önemli. Şimdi bunu dedikten sonra e, mesela bu benim elimde dursun. Şöyle kapatayım, görün. E, hatta bundan bir tane kopyalıyorum arka tarafa doğru top ekranında. E, kopya olarak kalsın elimde. E, hatta belki bir tane daha kopyalayacağım. O da şurada kalabilir. üç tane kopyam var işin özü. E, şimdilik bunlarla işimiz yok. Hatta sağ klik yapıp e, istersen bunları Freeze Selection diyebilirim.
Hatta Hindistan.
Şöyle freeze selection ya da e, freeze selection demeyeyim. Freeze dondurmak demek. Unfreeze diyeyim. Tekrardan seçeyim. Sağ klik yapayım mesela. Hide selection diyeyim. Şöyle. E, bunları gizleyeyim. Mesela bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra geldim. Rectangle seçtim. Bunu hiç sağa sola öne geri taşımamıştım. Bu asıl orijinal olan. E, front ekranında geliyorum. Şöyle bir rectangle daha çiziyorum. Bu arada tam çizgiler asla üst üste gelmiyordu biliyorsunuz. Şöyle biraz daha aşağıya getireyim ama asla iç içe girmemeli. E, bunu çizdikten sonra geldim. Dıştakini seçtim. E, geometri başlığına geldim. Attach dedim. Bunu seçtim mesela. Aslında amacım şu. Şöyle bir şey yapayım. Extrude diyelim. Şu şekilde. Bunu yaptım. Bununla işim bitti. İlk olandı bu, orijinalde. Tekrar sağ klik dedim. Ee, unfreeze, şey unhide all diyeyim. Diğerlerini çağırayım. Mesela bunu seçtim. Ee, bunu da sadece istiyorum ki çatı gibi kalsın. Üstünü kapatayım. Ee, bakın geliyorum. Bu sefer segmenti aldım. Segment çizgileri seçer. Yani şöyle şuradan daha rahat görün diye yapıyorum bunu. E, hatta bunu gizleyeyim, olmadı daha rahat görün. Şunu seçtim, sağ klik, e, hide selection dedim. Bunu seçiyorum. Segment diyorum. Bakın çizgileri seçiyorum. Şimdi çizgilerle işim yok mesela. Geldim. Şu üç çizgiyi de şöyle alan açtım ya da tek tek sileyim bunları. Çizgileri sildim. Bakın elimde sadece şöyle bir görünüş kaldı. Bu kafanızda canlansın diye yapıyorum. Ee, bunu seçtim mesela. Seçtikten sonra delete tuşuyla çizgileri sildim. Seçtikten sonra rendering'e geldim. Mesela buna kalınlık veriyorum şöyle. Bakın bu benim çatım olacak şu şekilde. Ee, geleyim diğerini tekrardan görünür kılayım. Mesela unhide all diyeyim. Bakın burada. Hatta bunu biraz daha esnetebilirim şöyle. Bakın geldim. Segment diyerek çizgilerini silmiştim. Bu burada kalsın. Mesela bunu seçeyim. Bu da bir parçamdı benim. Şöyle duran bağımsız. Üçüncü kopyamdı. Ee, buna da mesela extrude diyelim. Bunu da şöyle kapatayım. Bu da böyle dursun. Ee, mesela şuradaki duvarları yapmak için artık benim left ekranından faydalanabilirim. Left ekranında detaylıca görebiliyorum zaten. Mesela geleyim left ekranında rectangle'ı alayım. Şöyle parmağım mouse'a basılı bir tane rectangle çizeyim buraya. Hani ben size hep görünüş önemli diyordum. E, rectangle çizdikten sonra asla öne geri oynatmıyorum. Yani benim bütün motivasyonum left ekranında. E, left ekranına geldim. İçine örneğin bir, Hatta bundan bir tane daha kopyalayalım. İki tane kopyalayalım. Şöyle rectangle'lar çizdim. E, aynı normal pencere boşluğu açar gibi. E, sağ klik yapıyorum bunda attach yapmak için. Convert to Editable Spline dedim. E, geldim geometriden attach deyip bunu, bunu ve bunu seçtim. Seçtikten sonra e, eğer bir iç objenin içinde olacaksanız biliyorsunuz sadece çizdiğiniz ekranda sağa sola ya da yukarı aşağı taşıyabilirsiniz. Onun dışında diğer ekranlarda asla taşımıyorsunuz. E, geldim sonrasında extrude komutunu aldım. Extrude komutunu aldıktan sonra taşıyabilirim tabii ki. Şöyle e, geleyim top ekranında şu şekilde bunu buraya taşıyayım. Taşıdıktan sonra tutayım shift tuşuyla bu tarafa da kopyalayayım. Instance olsun. Bakın şu şekilde. E, artık en son zeminde yapabilirim. Zeminde yapmak için geleyim. E, bir tane plane alayım. Zaten düz zemin. Eğer eğri büğrü olsaydı onu da line'la çizebilirdim top ekranından. En son zeminimi de yaptım. Aslında objemi çıkarmış oldum. Yani görünüşler önemli diyebilirim. Şurada pencerem de var. Daha doğrusu kapı girişim de var. Gibi detayları çalışın. Bunu mutlaka tekrar edin çünkü AutoCAD'den buraya dosya aktardığımda aslında bu mantıkla modelliyor olacağım. Yani görünüşler ve dediğim gibi ee, bu şöyle tekrar line'a çizeyim. Şu segment mantığı ve segmenti silmek önemli bir detay. Seçip delete'le silebiliyoruz ki çatıyı böyle yaptık. Ee, eğer sorunuz olursa tekrardan konuşuyor oluruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.